Arkadaşlar merhabalar. Bugün on beş Ocak. Bugün paragraf problem geometri çözdüm. Sinir ve beyin tekrar yaptım. Çembersel hareket, elektrik tekrar yaptım. İnorganik bileşikler çalıştım. E, şu şey, e, T Y T biyolojiye de baştan başladım bu arada. Hatta T Y T F'nin tamamına baştan başladım. Yani tekrar maksadıyla. T Y T matematik karma soru çözümü yaptım. A Y T matematikte bugün aslında sadece integral çalışacaktım. E, çalıştım daha doğrusu şeyden, Apotemi'nin fasikülünden bugün tekrar zorladım. Ama dünkü neticenin ilerisine gidemedim. Bu yüzden artık Apotemi'nin fasikülünü bir kenara bırakmaya düşünüyorum. Orijinal ve Eyüp B'den çözeceğim. İntegralin Apotemi fasikülünün o son testlerini de artık ileriki zamanda çözerim diye düşünüyorum. Gerçekten son testler çok zor. Bu kadar, izlediğiniz için teşekkür ederim.